Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle birlikte yanımda Arda sıfır bir yetmiş bir var. Hoş geldin kankam.
Hoş buldum kanka.
Bugün Arda ile beraber size bu mükemmel, mükemmel ötesi sunucuyu tanıtacağız. Sunucumuzun adı Kafalar M C arkadaşlar. Bununla ilgili bir video daha çekmiştim. Ve yüz altı görüntülenme, beş like almış. İlk videodan beş like için hepinize çok teşekkür ederim. Bu gerçekten benim için çok iyi bir ilerleme. İlk videodan olduğu için. Ve beş abone kazanmışım ilk videodan. Bunun için de çok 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 teşekkür ederim. Bugün sizlere Kafalar M C'nin yeni güncelleştirmelerle beraber, güncelleme, güncelleme notlarıyla beraber ne biçim bir hal aldığını, ne kadar güzel bir sunucu olduğunu göstereceğim. Ee, Arda yanıma gelir misin? Kılıcım yok. Zom-, örümcek ağzıma sıçacak. Dur bakayım.
Hemen.
Ya arkadaşlar yeni sistem sayesinde gördüğünüz gibi gördüğüm gibi keskin olta özelliğim olduğundan dolayı oltayla örümceği öldürebiliyorum. Bundan da bahsedeceğim, hepsinden bahsedeceğim ama ilk öncelikle siz aşağı inip like atıp büyük harflerle güzel bir yorum yazarsanız sevinirim. Büyük harfler çok önemli. O bu, e, başlarda çıkmamız için efendim. Şimdi Arda ile beraber tanıtalım sunucuyu ilk öncelikle. Kankam bu sunucunun neyi meşhur?
Şimdi bu sunucunun V S'leri meşhur. Daha en iyi, en meşhurları V S'leri.
Evet arkadaşlar biz öyle öyle V S atacağız ki yani, yani. <laughs> Bir de Arda sen de bir şey deneyeceğim kanka, beklesene. Bir bug bulmuşuzdur belki ve Giant Furki abinin düzeltilmeni, düzeltmesini de isteriz. O yüzden hemen şu bug'ı bir deneyelim. Ben bir bug buldum. Kanka e, kılıç kullanmama bug'ı. İlk önce şunu deneyeceğim. Videonun başında bug denememiz biraz değişik oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın ama bunu cidden çok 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 merak ediyorum.
Hep boşluğa düşüp öldüm ben.
Skill sistemleri olsun, stat sistemleri olsun, meslek sistemleri olsun hepsine değineceğim arkadaşlar. Çiftlik sistemleri olsun, e, hile koruması olsun. Hepsine değineceğim ve e, senin ben kafana sıçayım. Neyse. Arkadaşlar ilk öncelikle ilk sunucunun en güzel sistemlerinden bir tanesi arkadaşlar. Düştüğünüzde itemleriniz yere düşüp sonradan silinmiyor. Bu da K K K dört. O da şu an konuşmada ama mikrofondan biraz kötü sesler çıkarttığı için o mikrofonunu kapattı. Şimdi Arda gel bakalım. Seninle bir şey deneyeceğiz.
Geldim.
Ee, neden ben sana vuramıyorum? Ha, Team P V P kapalı. Tamam. Gel bakalım. Ee, hala olmuyor. Ben niye ikinize de vuramıyorum?
Biz sana vurabiliyoruz mu? Vurabiliyoruz. Birbirimize vurabiliyoruz.
Yo ben vuramıyorum abi. Bu oltanın hasar vermesi lazımdı.
Bu e, karşı takımlara karşı veriyordur belki.
Şimdi K K Lord'u bir takımdan atsana, sonra tekrar alırsın. Promate falan diye nasıl olsa.
Bir dakika atacağım. Savaş bitsin. Bu arada savaş süresi de var.
Ya boş verin. Evet arkadaşlar onları anlatacağım, hep boş ver, atma. Bug'ı sonra videodan sonra deneriz. Giant Furki abi de düzeltmemiş olur. <laughs> Tamam tamam Giant Furki abi şaka yaptım. Şimdi
At tekrar.
Gel.
Hemen ilk öncelikle e, sunucunun en beğendiğim sistemlerinden Warp'lardan başlayalım. Warp'ları önceki videomda tanıtmıştım. E, yeni Warp'lar eklendi mi diye soracaksanız fazla yeni bir Warp eklenmedi. Ama çok güzel bir Warp eklendi. E, zenginler, arena, orman, bunlar hep aynı arkadaşlar. Şurada korkak arena olması lazım, onu okuyorum. Top Clan. Kafalarımızın en baba ekipleri burada karşınızda diyor. Korkak Arena arkadaşlar. Sondan beri bu bayağı büyük bir güncelleme. Korkak Arena nedir? Korkak Arena ve arkadaşlarınızla V S atabileceğiniz ve itemlerinizi gitmediği bir yerdir. Arda gel. Oğlum burada olta kullanılmıyor. Aa!
Burada so kes beni.
Gel. Şöyle kesiyorsunuz arkadaşlar. K D geliyor. Ben de şöyle Arda'nın içinden geçeyim. Ha Arda, ben sana bir... Dur. Bu kim lan? Kılıksız. Sen kimsin benim arkadaşım abi? Gel lan buraya. Bu kim? Ha, K K K Lord'muş. Bu arada arkadaşlar e, şu flamayı bana yaptığı için Aziz Bulut kardeşimize de çok teşekkür ediyorum.
Herkesi vurdum.
Oyunda mıymış bakalım? Yo değil arkadaşlar. Aziz Bulut'a da buradan çok sevgilerimi gönderiyorum. YouTuber TuranAlpha diye güzel bir flama yapmış. İlk önce göstereyim öldürdüğünüzde ne oldu. Bu arada bir şey deneyeceğim. Bir dakika Arda bir dursana. Şununla kritik attığımda ne kadar canım gidiyor acaba? Ne kadar canım gitti?
Ee, iki. İki buçuk.
Oo, oha, benim kuvvet level bayağı işe yarıyormuş madem.
Bakın şimdi hemen hiç şey gitmiyor. Hiç item.
Benim kuvvet level çok fena.
Beklesene. Şunu bas. Şunu bas öyle vur. Bakalım onda kaç gidecek. Şunu bas öyle vur.
Aynen, ben kuvvet hep basıyorum sana. E bassana kanka ben.
Ama
Heh, tamam ver. Ver bana ver. Tamam vuruyorum, hazır mısın?
evet. Oha üç kalp gidiyor.
Oo, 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 oo. <laughs> Gel buraya. Gel buraya.
Evet hocam.
Biliyorum, o yüzden dalıyorum.
Burada itemler gitmiyor.
Öl, öl, öl. İtemler burada gitmiyor arkadaşlar, o yüzden birbirimizi rahat rahat öldürüyoruz. Gel lan K K Lord, seni de öldüreyim. Bu arada altı nokta seksen üç K D'm vardı. Dangerous Emre, sağ, Dangerous Emre abi sağ olsun ağzına sıçtı K D'min. Sürekli kesiyor beni. K K Lord burada, K K Lord falan benzeri adamları yani hepsini kesip. Bu arada K K Lord'un dayanıklılık level çok yüksek, o yüzden adam ölmüyor. Bu dayanıklılık level falan hepsine değineceğim arkadaşlar. Benim de kuvvet levelim yüksek. Oha, bir sekiz mi atıyorsun lan ha? Gördüğünüz gibi. Neyse birazcık sunucuyu tanıtalım arkadaşlar. Buraya bizim V S'lerimizi izlemeye gelmedi. V S'leri sonra izleteceğim ben onlara tabii ki.
Ay, seni keseyim mi? Hızlı şey değil.
Hadi kes bakalım kesebiliyorsan.
Çıkart setini.
<laughs> Ay dur lan. Kim alacak bakalım. Oha. Arda kız kız. Hile kız.
Değil lan.
Arkadaşlar burada Arda trigger bot banlatacağım ben bunu. Banlatacağım. <laughs> Lan kız şu hileyi.
Ölüyorum şaka da ya.
Kuvvet levelim çok yüksek arkadaşlar benim. O yüzden istediğim kişi istediğim gibi öldürebiliyorum. Tamam lan tamam, bırakın sunucuyu tanıtacağım. Kesin lan beni.
Gel setini çıkar. K B K B.
Kes beni. Köpke. Ne? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gösterdim size. E, warp sistemini gösterdim. Şimdi size bahsettiğimiz kuvvet, dayanıklılık falan, bunlardan bahsettim. Ve siz şu an diyorsunuz ki bu neyi anlatıyor, değil mi? Ben onları anlatacağım şimdi size. Öncelikle skill'lerden bahsedelim arkadaşlar. Sunucunun skill sistemini çok beğeniyorum gerçekten. Evet, çiftçilik skill'leri var. Çiftçilik skill'i nasıl kasılır? Çiftçilik skill'i e, nasıl söyleyeyim, bir nedir yumrusu? Atıyorum bambu, tarım işleri.
Tarım işleri işte. Tarım işleri.
Tarım işlerinden yaptığınız gelir oluyor arkadaşlar. Bu size can ve kuvvet kazandırıyor. Birazdan onlara da geleceğiz. Sonra toplayıcı beş de var arkadaşlar benim. Ana istatistik kuvvet, ikinci istatistik dayanıklılık. Bu sizin daha fazla hasar vurmanıza ve daha az hasar almanıza işe yarayan en iyi şey. Toplayıcılık nasıl kasılırla ilgili videomuz bir dahaki videoda olacak. Yani skill'ler ve e, stresler nasıl yükseltilir videomuz için bu videoyu likelamayı unutmayın. Sonra madenciliğimiz arkadaşlar nasıl kasılır madencilik? Madencilik, madencilik adından belli oluyor zaten. Balık tutma yirmi level, bu en kolay yapılan arkadaşlar.
Demir altın vesaire.
E, balık tutma farmı yapabiliyorsunuz. Burada sonra F üç T yapıyorsunuz, A F K bırakıyorsunuz. Şans ve can veriyor. Onları da birazdan öğreneceğiz. Şans ve yenilenme. Kazma en, en önemli şey arkadaşlar. Yenilenme en önemli. E, eğer yenilenme levelinizi fulllemeyi başarırsanız her zaman gap yemiş gibi oluyorsunuz. O değişik bir şey, onu da anlatacağım. Simyacılık can ve bilgelik veriyor. O da şeyle e, büyücülük mana harcayarak oluyor. Mana nedir? Mana bir şeyin özelliği. Mesela efendim bu spamda falan kullanılmıyor. Diyelim hemen şuraya rastgele bir P-Warp'a gidelim. P-Warp e, hemen şeyin marketinin reklamını da yapmış olalım. Neydi lan? Eksi bir market. Eksi bir A market arkadaşlar. K K K Lord'un marketi. Siz de oraya gidip bir şeyler alabilirsiniz ki ben hemen alayım. Merhaba Arda. Oo bakın mesela arkadaşlar, bence bayağı ucuza patlayıcı kuvvet var. Ee, kanka bu fazla alınmaz ama olsun. Bu ne? Quartz block. Elması çok alınıyor arkadaşlar buranın, o yüzden bitmiş bile. Stok bin üç yüz altı Nether Wart tanesi bir T L'den alabilirsiniz. Gerçekten çok ucuz bence. G-, e, Gold Ingot Stock. Oo, şundan alayım ben biraz. Biraz değil, hepsini aldım. <laughs> Neyse, demir var bayağı arkadaşlar. Böyle bir şeyler bir şeyler var. Buradan ben altın elma alacaktım ama altın elma stokları bitti mi K K K? Dur ben şunları, ben şunları da alayım da.
Turan üstte gel Turan üstte.
Tamam geleyim kanka. Daha neresi var?
yüz altmış yedi.
Ha, P M A sisteminden de bak. Oo, altın elma yüz altmış yedi tane, ilk tanesi yüz seksen. K K K Lord bunu birazcık düşürme şansın yok herhalde, değil mi?
Yani düşürürse bir gelir olmaz.
Ee, ben mesela bundan altmış dört tane alsam on bir bin, ya bayağı ucuz tutuyor bu arada altmış dört tane. altmış dört tane bayağı ucuz tutuyor, bence alabilirsiniz.
Sonra patlayıcı ateş direncinden de e, beş tane alayım. beş tane yeterli patlayıcı ateş direnci. O fazla gerekmiyor bana. Patlayıcı çeviklik, bundan da bir beş, bundan on tane alalım. E, envanterim doluymuş. Yaşasın. Bundan da sekiz tane alalım. sekiz tane de bundan aldım. Gördüğünüz gibi siz de buradan istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Bu arada zehir stokların yerine onları da alacağım kanka. Ee, K K K bu ilk yapacağın şey elmanın birazcık fiyatını düşürmek olsun. yüz T L gerçekten çok pahalı elmam için, elma için. Ben yine senin için bir ee, on tane elma alayım ya. on elma mistir. Candır. Şöyle altın elmalarımızı buradan yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir buçuk stack. Sadece on bir K ödeyerek aldım. on dört K'ya ne kadar güzel eşyalar aldım gördüğünüz gibi. Ve K K K bunları da al kanka. Bunları tekrardan satışa koyarsın efendim. Buraya gelip istediğiniz gibi istediğiniz eşyaları alabilirsiniz. Gerçekten güzel. Oo, bir de üçüncü katı da var beyler. üçüncü katta e, tamir ama köylü beş zümrüte verdi. Tamir üç yüz elli. Bence çok ucuz ve güzel stok var. Sonsuzluk gelin alın arkadaşlar. Bunları siz alın diye ver-, bırakmıyorum. Ve buraya gelerek beleş bir şekilde de e, bu büyü masasını kullanabiliyorsunuz. Demek ki K K Lord. Yani bu büyü masası paralar. Evet arkadaşlar, ezan okunuyor. Ezan bitsin, tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ezanın ardından devam ediyoruz. Ee, zaten böyle camiye gidemiyorsanız K K Lord sizin için P var cami diye bir yer açacak. Oraya gidip camide namazınızı kılabilirsiniz oyun içinde. Yat, otur komutları var. Biz Gigant Furkan'a rica edeceğiz. Secdeye dur falan o komutlarda gelir büyük bir ihtimal. Sunucu öyle patlar. Şimdi efendim şurada gördüğünüz gibi en fa-, en çok eşya alan TuranAlpha yazıyor. Bu ne? Buradan en fazla eşya alan kişinin adı buraya yazılıyor. Burada, e, eskiden Postens yazıyordu. Postens'i ben geçtiğim için şu anda benim adım yazılıyor. Buraya beni geçerseniz sizin adınız yazılacak. Şimdi bunların hepsini geçtim. E, reklam görüşmeleri için K K dörde başvurabilirsiniz. Mesela benim X P yerim atıyorum A X P, tamam mı? İşte K K dörde diyorsunuz ki M S G'den işte A X P'nin reklamını yapar mısın? Bunun karşılığında sana şu kadar şu kadar para veririm. E bana da diyebilirsiniz. Ben videoda yaparım. K K dört kendi P V R'ına yazar. İşte A X P'ye gidebilirsiniz falan diye. Bunun için arkadaşlar bana veya K K dörde özelden M S G atmanız yeterlidir. Şimdi P-Warp olaylarını geçtim. P-Warp'ta X P nasıl kasarız? X P'nizi kastıktan sonra şu en üst kattaki büyü masasından da gelip burada eşyalarınızı basabilirsiniz. X P'nizi en iyi kasmanın yeri arkadaşlar Şişman abimin yaptığı mükemmel bir X P yeri var. Adı Free X P. İşte Free X P'ye gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada üç tane Netherite set bizi karşılıyor. Burada Şişman abimin evi falan var. Şimdi gerçekten güzel bir yer. Burada X P kasabilirsiniz. altmış beş blaze saniyesinde oluyor zaten. Ben de kırk yedi level X P olduğundan fazla da olmuyor efendim.
İşte anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Şimdi sesleri, skill'leri anlatacağım bu kadar da değil mi? Video tabii ki böyle bitmiyor. Kafalar M C'yi bitirmek imkansız. O yüzden ben sürekli Kafalar M C videoları atacağım. Böyle yirmi, otuz, kırk belki elli bölümlük Kafalar M C atabilirim. Çünkü Kafalar M C hiç bitmeyen bir eğlence arkadaşlar. Siz de bu eğlenceye katılmak için açıklama kısmındaki I P şeyini kopyalayarak, e, I P adresini kopyalayarak nasıl gireceğinizi göstereyim. Şimdi Minecraft'tan çıktınız. Minecraft'a girdiniz. Last Release bir nokta on altı nokta beş tıkladınız. Oyununuz açılıyor. Oyununuzun açılmasını bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz. Böyle bir ekran gelecek. Açılacak şimdi. Onu bekliyorum ben. Siz de o sırada videoyu aşağı indirip güzel bir yorum yapıp like atıp abone olabilirsiniz. Şimdi inşallah gözüküyordur. Evet gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mojang Studios'un yeni logosu, gerçekten beğendim. Bununla ilgili de bir video çekerim. Şimdi hemen böyle giriyor arkadaşlar. Aşağıda ilahi, arkada ilahi okunuyor arkadaşlar. O yüzden yok, o kadar yüksek sesle okunmuyor. Bence gelmiyordur. O yüzden şimdi çok oyunculu giriyorsunuz arkadaşlar buradan. Tabii ben buradan Kafalar M C'yi ilk öncelikle bir siliyorum. Buradan sunucu ekle diyorsunuz. Size açıklama kısmında vermiş olduğum play nokta kafalar m c nokta com. Bunu kopyalıyorsunuz. Tamam'a tıklıyorsunuz. Burada, e, nerede? En alta geliyor. Yeni logosu Kafalar M C'nin gerçekten güzel. Kafalar M C Discord için aşağı kaydırmanız yeterlidir. Kafalar M C Discord'una gelip bazen girdiğimiz survival seslerde biz de konuşabilir. Survival'ın büyük insanlarıyla konuşabilir ve eğer şanslıysanız Gent Furki'ye denk gelebilirsiniz. Gent Furki, e, bu server'ın nasıl diyeyim yani böyle başı, bu server'ın abi aha, şey diyelim ya yöneticisi. Burada gördüğünüz gibi beş yüz Blaze birikmiş bile ama burada A F K kalmak B F C sebebidir. B F C nedir? Önceki videolarımda anlatmadığım bir komut B F C. B F C insanı claim'inizden uzak tutuyor. Mesela Arda, beni herhangi bir claim'ine çeker misin kanka?
Ee, bu arada şey de var. E, oyuna yeni başladıysanız bize M S G'den yazabilirsiniz. İtem, item şey yaparız, veririz.
Evet arkadaşlar, elma sistemler ve daha fazlası için M S G TuranAlpha M S G A D sıfır bir yetmiş bir M S G K K K Log. E, kanka öyle çekmeyeceksin. Herhangi bir claim'e çekeceksin, bana B F C atacaksın. Ne biçim bir şey olduğunu göstereceğim.
Bakayım ben de hiç var mı?
Dur bakalım. Vardır oğlum senin claim'in.
Dur, claimlerim iki dedim.
Herhangi bir claim'e geç. Herhangi bir tanesi fark etmez.
At bana T P.
Attım T P kanka sana. Bu arada Aziz Bulut'a tek, tekrardan teşekkür ediyorum. Çok güzel yapmış kendisi. Evet, burası Arda'nın claim'i mesela. Ben Arda'nın evini rahatsız ediyorum. Buradan gitmiyorum. Arda'yı rahatsız ediyorum. Onu oltayla falan çekmeye çalışıyorum. Ve e, ya niye direkt B F C atıyorsun? İşte Arda beni B F C atıyor ve ben onun claim'ine giremiyorum. Yasak. Bu claim'de yasaklısın diyor.
Sonra da Un B F C ile kaldırabiliyorsunuz.
Evet, un, unban B F C ile kaldırabiliyorsunuz.
Slash Un B F C.
Şimdi bunların dışında ban yeme sebepleri nedir? Bu videoda ondan da bahsedeceğim ki ban yemeyin. Çünkü Arda geçenlerde bilmediği bir sebepten dolayı bir gün ban yedi arkadaşlar. Ban yeme sebepleri nedir? Spawn'da oltayla birini çekme. Ama bu artık kaldırıldı, hiçbir şekilde ondan ban yemezsiniz, onu geçeyim. T P tuzağı yapma. T P tuzağı nedir? İlk öncelikle onu bilmemiz lazım. Arda e, bana bir T P atar mısın kankam?
Yapmıyoruz ben tepe.
Ben ama Arda'yı chatten yazmam lazım. Arda sıfır bir yetmiş bir bana T P at, adam var dedim, tamam mı? Arda bana T P attı ve ben Arda'yı böyle bir çukura böyle bir çukura çektim. Gel bakayım sana. Şimdi seni T P tuzağına çekeceğim. İh ih ih. Arda'yı böyle bir tuzağa çektim ve Arda'yı burada kestim arkadaşlar. Arda Reis keseceğim biz burada. K K Lord'u da aynı tuzağa çekebilirsiniz. İşte böyle yaparak arkadaşlar diyelim adamı kes... Ananı adam sizi kesmezse kestiniz. <laughs> Sonra adamı kestikten sonra arkadaşlar itemlere gitti adamın. Adam eğer size Discord sunucusunda birazdan tanıtacağım kafanın hepsini. Önce şu skill'leri falan bitireyim. Discord sunucusundan açılan, kolay bir şekilde açılan, çok kolay bir şekilde açılan destek talebi açıp size ban isteğinde bulunursa yaklaşık bir, iki veya üç gün ban yiyorsunuz. Ve bu insanı gerçekten koyuyor arkadaşlar. Permaban bu sunucuda yok. Yani eğer zamanında eşyalarını taşımaya başarsınız. Ama yan hesaptan atarsanız büyük ihtimal ana hesabınızda ban yer. Şimdi bunları geçtik arkadaşlar. İkinci bir ban yeme sebebimiz nedir? V G'li adamda kle, V G'li alanda claim çekme. P-Warp End Portal diye bir yer var. İlk öncelikle oraya gitmemiz lazım. Arda gelsene.
Fazla güvenli değil ama.
Gel sen gel, bir şey olmaz. P-Warp End Portal'a gittiniz. Burada Mehmet Akif var, Sezar var. Girdiniz bu portaldan. Ve ben Arda'yı burada oltayla tutup çekmeye çalıştım ve Arda bunun S S'ini aldı. Ne oluyor biliyor musunuz? Ben Arda'yı böyle çekip dışarı çektim ve kestim diyelim. Arda da bunun S S'ini almayı başardı. Ne oluyor? Ben V G'li alana, claim, claim'li alandan adam... Ya söylemiyorum. V G'li alandan adam çekmekten kaç gün ban yiyorum? üç gün ya da bir gün ban yiyorum. Şiddetine göre değişiyor. Şimdi efendim başka ban yeme muti sebeplerimize bakalım. Burada muti sebebi çok ağır arkadaşlar. Argo bile konuşsanız bir gün ban yiyebilirsiniz. Mesela ben şu an ban, chat'e mal yazsam dört saat muti yerim. Bak ciddiyim. Ve adama korkma lan gel gel yazsan kışkırtmadan... Bak niye yazdın?
Şu anda rehber yok ama büyük ihtimalle şu şunu tutacaklar. Bak G G yazmaya başladılar kardeşim.
Abi Mundov var, Mundov. Hayır. Neyse arkadaşlar, Arda birazdan yer mutesini ben de gösteririm size.
Tepe
Neyse böyle böyle şeyler.
rehberler oyuna girmiş.
Abi her şey videonun inadına mı gelişiyor? Annem arkada süpürge tutmaya başladı. Öf. Neyse tamam. X P'lerinizde P W H e, Free X P'den şey yapabilirsiniz. Neyse bunların hepsini geçtik arkadaşlar. Ve şimdi skill stats kısmına geliyoruz. Hemen bizim eve gel Arda.
Geliyorum.
Skill stats kısmı nasıldır? İlk öncelikle slash skill'den size anlattım. Slash stats nedir? Slash stats yazarak kendi statslerinize bakabilirsiniz ilk öncelikle. Stats ne işe yarar? İlk... Ka- arkamda benim az önce creeper mı patladı?
Aynen, Creeper patladı.
Mükemmel. Of arkadaşlar, ben iki dakika videoyu durduruyorum, tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, diğer bir konumuzu elimize alma zamanı. Bu konu gerçekten sizin için çok önemli. Benim için de anlatırken zevk verecek bir konu. E, statsler nasıl kasılır? Kuvvet nasıl kasılır?
V S'ler için.
Dayanıklılık nasıl kasılır? Evet Arda, sen söyle diyeceğini.
V S'ler için bu anlatacağım çok önemli. V S'ler için.
Evet arkadaşlar, V S'lerde daha az hasar almak istiyorsunuz. Adamlar size bir vurdu mu şaftınız mı kayıyor? Bunun sebebi adamın kuvvet leveli olabilir. Ve bunu daha aza düşürmek için dayanıklılık kasmanız lazım. Dayanıklılık nasıl kasılır? Dayanıklılık gördüğünüz gibi demir dövücü ile kasılabilir. Dayanıklılığın ne için kasıldığı nerede gözüküyor? Stats, stats yazarsanız arkadaşlar, e, yazabilirsem tabi. Burada dayanıklılık neler verdiği gözüküyor. Madencilik, demir dövücü ve toplayıcılık. İkinci beceriler iki aşamalı bir veriyor. Mesela birinci levelde vermiyor, ikinci levelde veriyor. Üçüncü levelde vermiyor, dördüncü levelde veriyor. Öyle düşünün. Yani dayanıklılık leveliniz toplam elliye kadar artabilir. Benimki daha on altı. Şöyle kuvvet levelimde. Lan kuvvet levelim az önce otuz üç buçuktu. Nasıl yirmi altı buçuğa düştü? Neyse, bir şeylikler var arkadaşlar.
Evet, keskin kanca falan.
Bunu da sebebini çözün, çözünce size anlatacağım. Neyse, o kadar da sıkıntıysa da kuvvet hasarı aynı gözüküyor. Birazcık bug var oyunda. Onları geçtim. Demir dövücü yani dayanıklılığın nasıl kasıldığını gösterdim. Şimdi isterseniz sıradan madenciliğin nasıl kasıldığını gösterelim. Hadi madencilik kasmada görüşürüz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi granit var. Madenciliği bunu kasınca bakalım ne kadar geliyormuş. sıfır nokta iki geliyor. Bakalım şimdi demirden ne kadar geliyormuş ona bakalım. Arkadaşlar tabii ki demirden önce dioriti unuttuk. Dioriti kırıyorum. Dioritten de sıfır nokta sıfır iki geliyor. Granit, diorit, andezit aynı. Şimdi andezit bulmakla uğraşamayacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama sizin için değer tabii ki ama yani uğraşmak istemiyorum. Lütfen bekleyin. Şimdi demiri göstereceğim. Arkadaşlar şimdi andeziti göstereceğim size. Andezit de başka bir şey. Andezit'i kırdım. Ondan da sıfır nokta üç geliyor arka-, pardon. Andezitten de sıfır nokta iki geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yani burada da ya kömür var.
Bunların hepsi aynı. Yani bu madenlerden, demirlerden çok daha fazla geliyor. Şimdi onları göstereceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar, arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kömürümüz var. Bakalım kömürden ne kadar geliyormuş. Kömürden de yaklaşık, e, bir nokta iki geliyor arkadaşlar. bir nokta iki de gerçekten iyidir. Kömürden birazcık madencilik kasabilirsiniz. Şimdi isterseniz demire geçelim. Yarım saattir demire geçelim diyorum ve bir şekilde geçemedim. Hadi isterseniz geçelim.
Maden koyununu da anlat.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi demir var. Demir nerede lan? Demir buradaydı şimdi.
Burada ya.
Nerede? Nerede demir nerede?
Burada meşale koy istiyorsan.
Aa, pardon. Tam buldum. Arkadaşlar demir ne kadar veriyormuş? Oo, demir iki nokta bilmem ne veriyor. iki nokta üç veriyor galiba. Anladığım kadarıyla. Şimdi demirden sonra ne var arkadaşlar? Altın bulmamız biraz zor olabilir ama sizin için arayacağız. Ama bulamazsak ne kadar verdiğini ben size zaten söylerim.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi lapis var. Bakalım lapis ne kadar veriyormuş, ona da bakalım. Arkadaşlar lapis çok fazla veriyor. altmış sekiz. Arkadaşlar lapis otuz civarı veriyor. Lapisten de güzel kasabilirsiniz. Gerçekten lapis güzel veriyormuş bu arada. Dur bakalım, ben bir dakika İpekçi dokunuş bir tane kazma almıştım. Onunla bir kazıyım. Hepsini sırayla şey yapalım. Oradan bakalım diyeceğim de ah, lapisleri kazdım. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazı başka şeyler bulduğumuzda tekrar başlatırım videoyu. Arkadaşlar sekiz tane diamond bulduk altın ararken. Altın da bulduk, lapis de bulduk. Gerçekten güzel. Sevindim bunun için. Şimdi e, lapisler de burada. Şu ateş taşlarıyla şunun yanlarını değiştirip şöyle lapisleri alacağım. Bakalım lapisler ne kadar veriyormuş. E, kend... Arda ben yanlışlıkla kazmamı atmışım ve envanterimde kazma yok. Arda üstüne mi baksana.
Yok.
Yemin et.
Kırılmış olabilir mi?
Hayır abi, kırılmış olamaz, canı fulldü. Arda nerede benim kazmam?
Chest'ini atmış olabilirsin. İpek kazma çıkarttım çünkü.
Ha, chest'e atmışım oğlum, ödüm koptu.
Kazma gitmesin.
Servet ikiymiş ama bir şey olmaz. Hemen kazalım arkadaşlar. Tabi bunları biz koyduğumuz için gelmedi. Şimdi zaten lapis gördüğünüz otuz küsur veriyor. Diamond'a bakacağız. Diamond en son en zor bulunan madenlerden bir tanesi. Hemen kazalım bakalım Diamond'ımızı. E, Diamond ver. Aa, Diamond'ı biz koyduk ya, vermiyor. Ya of.
Ben biraz daha
Arkadaşlar ben direkt verileri söyleyeyim size. Altın elli nokta otuz dört. Diamond seksen nokta otuz iki. Böyle madencilik kasabilirsiniz. Madenciliği öğrettiğimize göre şimdi isterseniz sıra neydi hemen ona bir bakalım.
Dur dur dur, kızıl taş buldum. Gel kızıl taşı da dene.
Tamam, kızıltaşı da göstereyim hemen. Ee, ah meşale, ha tamam. Ha, ahta satma sistemini de göstereyim arkadaşlar. Onu da öğrenmiş olun. Ah sell istediğiniz fiyat. Ah ne derseniz ah herkesin e, açık arttırmayla şimdi göstereceğim ahı. Bekleyin. Şimdi bunu on bine koydunuz. Mesela bine koydunuz diyelim, tam on altı tane elmas bine koyuldu falan. Lan niye direkt aldın?
Ha, benden olsun hadi. Hadi. Bu şekilde de alıyoruz işte.
otuz dokuz kırk altı yedi. Nasıl alacağınızı göstereyim hemen. Bu arada Redstone'da yaklaşık yedi veriyormuş. Altın oha. Kanka bir stack altın bile otuz beş K'da alınmaz ya. Neyse.
Şimdi ah sistemini de gösterelim. Ben aha bir şey koyayım. Depona geliyor ya, onu da göstereyim.
Tamam, onları da göstereyim.
on T L'ye bir et koydum.
Bu etleri aldım arkadaşlar. Bunlar envanterinize gelmiyor. Bunun sebebi ne diye sorarsanız hemen, çünkü bunlar başka bir yere geliyor ve bu sistem bence çok daha iyi.
Depo.
Burada pazar deponuz var. Pazar deponuzu açıyorsunuz ve pişmiş koyun eti burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kadar basit. Gerçekten yani böyle bir şeyler alabilirsiniz veya bir şeyler satabilirsiniz. İstiyorsanız diğer stats'imiz olan neymiş bakalım diğer stats'imiz. Bunu da göstermiş olayım. Stars yazdım yanlışlıkla.
Stats yazıyorum. Diğer stats'imiz neymiş? Bakın arkadaşlar az önce yirmi, az önce yirmi altı buçuktu, şimdi yirmi altıya düşmüş. Bunda bir bug var. Ben bunu e, şeye söyleyeceğim. Gent abiye söyleyeceğim, nedenini öğreneceğim arkadaşlar. Kuvvet yirmi altı. Şimdi dayanıklılığı gösterdik. Dayanıklılık için madencilik demir dövücü lazım dedik. Şimdi arkadaşlar büyücülüğü gösterelim. Büyücülük, büyücülük nasıl kasılır arkadaşlar?
Büyüklük.
Bu çok kolay. Bunu burada da gösterebilirim. Mana harcayarak arkadaşlar.
Oltayla.
Mana nasıl harcanır? Mesela siz kazma levelinde bir levele geldiniz. Diyelim madencilikte on levelsiniz veya yirmi levelsiniz. Yaklaşık sekiz levelde açılan bir özellik var. Kazma elinizdeyken sağ tık yaptığınızda bir yetenek açılıyor ve acile yirmi geliyor arkadaşlar. Size çok hızlı bir şekilde kasabiliyorsunuz. Bu aynı şekilde kürekte de var. Kürekte nasıl derseniz hemen bir artı ipi atıp göstereceğim size. Rastgele bir yere ışınlanayım hemen.
Ben de tarif
Şimdi aha tekrar koyalım. Gel bakalım kanka. Bu nasıl bir sistem derseniz. Bunda kürek elinizdeyken sağ tık yaptığınızda böyle kazıyor. Çok fazla kazıyor arkadaşlar ve bu sizi çok büyük bir zahmetten kurtarmış oluyor. Bu level kaçta açılır derseniz kazma leveli e, bilmem kaçta açılıyor. Kazma levelini böyle çok hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Gerçekten kolay bunu kasması. Hatta siz de beraber istiyorsanız hemen dokuz olayım ben.
En iyi para kasma time'da kap.
Arkadaşlar ben hemen kazma leveli dokuza yaklaşınca videoyu tekrardan başlatacağım. Arkadaşlar bir karar aldık Arda ile beraber. Bu video yaklaşık yirmi beş dakika olmuş ve bu gerçekten çok uzun bir süre. Ben şöyle diyorum, bence bu kadar gördükleriniz şu an Kafalar M C'ye başlaması için yeterli sebepler. Gian Furki, Mazalin, e, buradan teşekkür etmek istediğim arkadaşlar Aziz Bulut şunu yaptığı için, Mazalin arkadaşımız olduğu için falan böyle bir sürü kişi var. Bunları da hepsine teşekkür ediyorum. Böyle tüm sevdiğim insanlara teşekkür ediyorum buradan. Gian Furki'den de rica edeceğim. İnşallah bana YouTuber tagı verir. YouTuber tagı almama yardım etmek istiyorsanız bu videoda like atmayı unutmayın. Neyse bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Videonun kalan kısımlarında sonra anlatacağım size mesela e, nasıl çok hızlı level kasarsınız falan filan. Bunları hep anlatacağım. Siz takipte kalın. Videoyu beğenin, abone olun. Bu yeterli. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.